Hadi ya, yağsa da tatil olsa ya.
Biraz yağsa iyi olur. Çocukların üçü de dursun, olur mu?
Ceyda gelsin.
Yok yok, dursun.
Yok, dışarı gitmeyin. Nereye gidiyorsunuz?
<laughs> Okula okula. Üçünüz de kalın diyorum, evde oynayın, oyun oynayın, olur mu?
Yarın tatil yapın diyor.
Yarın tatil yapın. Kar tatili. Tamam mı?
Kara gitmeyeceğim.
Ha? Anlamadım. Ne?
Kara gitmeyeceğim.
Tamam, gitmeyin işte, oturun diyorum ben.
Gitme diyor işte, evde kal diyor.
Evde kalın diyorsun. Yarın evde kalsın üçü de.
Hayır, kara gitmeyeceğim diyor.
Üçü de kalsın, otursun, dinlensinler. Sen git gel.
Dinleniyorlar mı sanki?
Sen git gel, hasta zaten ikisi. Üçüncüsü de bonustan faydalansın.
Bana iğne yok sakın. Hemşire hanım, bana iğne yapmayın. Öylesine bana iğne yapmayın. No, no. Lütfen lütfen bana iğne yapmayın. Şu hemşireyi de göster. Hemşire orada, bu gördünüz mü? Dur, yakından göstereyim, ver. Yakından göstereceğim. Hemşire, iğne yapmasan iyiydi. Sen asıl büyük bir iğneyi hak edeceksin. Çünkü çok sivri. Çok sivri.